Arkadaşlar birinci ünitemiz olan mastar ve ameli ile alakalı uygulama sorularına devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki cümlelerde mef'ulüne muzaf mastarları bulup fiillerin türlerini belirtiniz. Bu sefer de mef'ulüne muzaf olanları bulacağız arkadaşlar. Aynı usulle. Birinci cümlemiz hubbul sığari. Küçükleri sevmek. Bakın isim tamlaması var. Vahtiramul kibari, büyükleri saymak, büyüklere hürmet etmek nedir? Şiarani, iki şiardır, unsurdur. Münasibani, uygun. Kime? Lil müminil emsel, örnek mümine yakışan, örnek mümine uygun olan iki unsurdur, iki şiardır. Müminin şiarıdır değil mi? Küçükleri sevmek, büyükleri saymak. Evet, mümin, emsel oradan sıfat olarak gelmiştir arkadaşlar. Müminil emseli. Emsel nedir? İsmi taftil sığgasında gelmiştir. İsmi taftil, ef'alu vezninde gelenler normalde gayrimunsarıftır. Yani cerri kabul etmez. Eğer burada li müminin olsaydı, yani şuradaki elif, buradaki lam harfi cer için, buradaki el takısındaki lam, o el takısındaki lam olmasaydı li müminin emsele diyecekti. Buradaki el de düşecekti sıfat olduğu için. Emsele, çünkü ismi taftil olarak gelip gayrimunsarıf olduğu için. Ancak elif lam takısını aldığı için cerri esre olarak kabul edebiliyor. Yine münasibani şiarının sıfattır. Peki ögelerini ayıracak olursak arkadaşlar, ilk önce birinci ögesi hubbunun müpteda olmasıdır. Müptedadır. İkinci ögesi muzaf olmasıdır. İsim tamlaması hub muzaf, es-sıgar muzafın ileyhtir. Yine vav burada atıftır arkadaşlar. İhtiram hüb üzerine, müpteda üzerine matuftur. Yine bu da muzaf, el kibar muzafın ileyhtir. Buraya kadar umarım anlaşıldı. Peki ne yapıyorduk arkadaşlar? Hubbu hemen fiilini buluyoruz. Hangi babtan arkadaşlar? Sülasiden. Habbe yahibbu hubben. Hub. Sülasiden getiriyoruz. Habbe sevdi. Mef'ulüne olduğu için kimi ve neyi sorusunu. Kimi, neyi? Es-sığara. Küçükleri. Sığar. İhterama. Bu da iftial babından. Bakın bu sülasi. Habbe, ihtiram arkadaşlar mezit. İftial babından geliyor. İhterame. İhtiram, saygı gösterdi. Kime? El kibare. Büyüklere.
O zaman diyorum ki hub olan mastarın tahtındaki habbe fiilinden es-sıgar mef'ul olarak gelmiştir. İhtiram olan mastarın tahtındaki ihterame fiilinden el-kibar mef'ul olarak gelmiştir. Dolayısıyla hub ve ihtiram olan mastarlar mef'ullerine, mef'ule muzaf olmuştur. Tevci'u şebab, gençleri yönlendirmek neye? İlel mevakifi. Bakın mevkifin çoğulu yine mefail vezne gelen gayrimunsarif olduğu için elif lam takısından dolayı cer haliyle esreyi kabul edebiliyor. İlel mevakif, mevkilere, el icabi, olumlu mevkilere gençleri yönlendirmek nedir? Emrun bir iştir. Nasıl? Mühimmün. Mühimmun önemli bir iştir. Cidden çok. Burası mef'ulü mutlak. Gerçekten çok önemli bir iştir. İcabiye mevakıftan sıfat olarak gelmiştir. Mevakıf, mevkif kelimesi. Mevkif durak anlamı da var arkadaşlar. Durak. Ama buradaki hani mevkiler, hani mevki deriz ya. Akılsız varlığın çoğulu olduğu için onun sıfatı da arkadaşlar müfret müennes olarak geliyor. Bu kuralı unutmuyoruz. Peki tevcihu şebabi. Tevcih burada bunun sülasisi vecehedir değil mi? Vecehe yöneldi. Veccehe yönlendirdi tef'il babından. Veccehe yuveccihu tevcih yönlendirdi. Peki kimi sorusunu soruyorum. Eşşebabe gençleri. İşte buradaki tevcih tahtında olan veccehe fiiline eşşebab onun mef'ulüdür. Mef'ulü olmuştur. Dolayısıyla tevcih mef'ulüne muzaf olmuştur. Evet. Kimi yönlendirdi? Kimi yönlendirmek? Yani yönlendirme kime yapılıyor bu? Hangi mef'ul üzerine? Gençler üzerinde yapıldığı için şebap burada mef'uldür. Ta'limul lugati, dilin öğrenimi, ve la siyemel arabiyye, özellikle de Arapçanın eğitimi, öğrenimi, emrun bir iştir, sa'bun zor bir iştir, cidden gerçekten zor bir iştir. Evet, talim hangi babtan arkadaşlar? Yine mezitten tefil babından geliyor. Alleme, öğretti, dili öğretmek. Evet, alleme yuallimu talim.
Evet, tealleme öğrenmek, alleme öğretmek, dili öğretmek. Ve la siyyemel arabiyye. Özellikle de Arapçayı. Ve la siyyemel arabiyye. Emrun sa'bun, zor bir iştir cidden. Peki neyi öğretti? Neyi sorusunu soruyorum. El-lugate, dili öğretti. Dolayısıyla buradaki luga kelimesi talim olan mastarın tahtındaki alleme fiilinden mef'ul olarak gelmiştir ve mastar olan talimde mef'ulüne muzaf olmuştur. İlk öge olma durumu arkadaşlar müptedadır. Yine tıpkı buradaki tevcih de müptedadır. Haberleri nedir arkadaşlar? Haberleri şuradaki emrun haberdir. Yine emrun burada müptedanın haberidir. Bakın o yüzden lafzen dammeyle merfu geliyor. Müpteda olduğu için dammeyle getiriyoruz. Ama ikinci ögeleri muzaf. Muzaf ile muzaf, muzaf. Neye muzaf olmuş? Mef'ulüne muzaf olmuşlar arkadaşlar. İstihdamul hasubi. Evet, istihdamul hasub, bilgisayarı kullanmak sara oldu emran, nedir oldu? Bir iş nasıl? Daruriyen, zaruri bir iş oldu. Fil alemi, fi alemil yevm, bugünün dünyasında, fi alemil yevm veya fi alemin dünyada, el yevme bugün dünyada zarurmuş veya fi alemil yevm bugünün dünyasına isim tamlaması şekline getirirsek fi alemil yevmi diyeceğiz. Bugünün dünyasında, günümüzde bilgisayarı kullanmak zaruri bir iş oldu. Sara oldu. Evet, ne oldu? Buradaki Sara biliyorsunuz kâne ve kardeşlerine nakıs fiillerden ne yapıyordu? Ameli isim alır, raf ediyor, haber alır, nasb ediyor. İsmi hasıba dönen tahtında hüvedir. Hüvedir. Emran onun haberidir. O yüzden emran şeklinde nasb olarak gelmiştir. Daruriyen de emrandan sıfat olarak gelmiştir. Evet. Konumuz burada mastarı buluyoruz. İstihdamul hasıb, isim tamlaması. İlk ögesi müptedadır. Müptedadır. Ama ikinci ögesi muzaftır. İkinci olduğu öge muzaftır. Has muzaf. Peki her müptedaya bir haber lazım. Haberi ne? Haberi şuradaki sara fiil cümlesi haberi olarak gelmiştir. Fiil cümlesi haber. Dolayısıyla mahallen merfu diyeceğiz. Mahallen merfu. Bunun hangi babtan geliyor arkadaşlar? İstifal babından değil mi? İstahdeme, yestahdimu, istihdam. İstifal babından mastar. İstahdeme kullandı. Neyi? El hasube, bilgisayarı. Dolayısıyla tahtındaki istahdeme fiilinden mef'ul olarak gelmiştir. İstihdam mef'ule muzaf olmuştur. Peki ne diyeceğiz arkadaşlar? Muzafın ileyh olduğu için bütün şimdiye kadar D şıkkına kadar buradaki muzafın ileyh olduğu için arkadaşlar Lafzen esreyle cerdir. Ancak mef'ul olduğu için mahallen mansuptur. Netemekkenu. Temekkene yetemekkenu. Tefeul bağlı. Yapabiliriz. Yapıyoruz. Elde ediyor. Yapıyoruz. Neyi? Min kat il mesafat. Mesafeleri kat etmeyi yapıyoruz. Nasıl? Ne zaman? Fi esra'i vaktin mümkinin. Mümkün olan en hızlı vakitte. Ne sayesinde? Bi fadli tairat. Uçaklar sayesinde mesafeleri mümkün olan en hızlı vakitte ne yapıyoruz arkadaşlar? Kat ediyoruz. Ne temekkeni? Bir şey yapabilmek. Mekanlaşma anlamı da var. Yani bu mekanlaşıyoruz yani. Uçaklar sayesinde mesafeleri kat ederek bir mekandan başka bir mekana göçebiliyoruz. Evet. Şu an bu mekanda bulunuyorum. Mekanlar benim için mekandır ama uçak sayesinde hemen veya araba sayesinde başka bir mekana nakloluyorum. Hemen orayı mekanlaşabiliyoruz yani. Mekanlaştırabiliyoruz daha doğrusu. Peki buradaki arkadaşlar isim tamlaması mastar olan kat il mesafat. Kat kesme anlamı var. Biliyorsunuz kata'a sülasidir. Dolayısıyla mastarı semaidir. İşitilerek bize geliyor. Hangi kökten? Kata'a kesti anlamı da var. Kat etme zaten kat etme yani bir şeyi o yolu keserek kısaltma anlamında. Evet. Kata'a kesti. Neyi? El mesafat. El mesafat. Mesafeleri kesti. Mesafeleri kesti. Peki arkadaşlar şuradaki min harfi ceri olmasaydı mesafat yine esre gelecekti. Muzafın iley olduğu için. Bu minden dolayı arkadaşlar kat kelimesi esre geliyor. Ancak kelimenin yapısı cemi müennes salim olduğu için cemi müennes salim olan kelimelerin hem nasb hali hem cer hali esre ile olur. Esre ile olur arkadaşlar. Ancak burada ilk ögesi muzafın ileyh olduğu için o yüzden lafzen esre ile cer olmuştur. Mahallen mansuptur. Neden? Kat olan mastarın tahtındaki kata'a fiiline mef'ul olduğu için. Evet, dolayısıyla buradaki kat olan mastar mef'ulüne muzaf olmuştur. Tücerrabu deneniyor. Bera ne? Bera'atul hallak. Hallak berber. Berberin mahareti, ustalığı tecrübe ediliyor, deneniyor. Bir halkin nüffâha. Nüffâh. Nefeha arkadaşlar üflemek demek. Nefeha. Üfledi. Evet.
Evet, üflemek arkadaşlar. Şişirme anlamı üfleme. Nuffahat arkadaşlar, hani bu şimdi köpük anlamı var. Köpük nasıl yapılır arkadaşlar? Suyu böyle hani işte üfleyerek veyahut da böyle karıştırılarak köpük yapılıyor ya. İşte buradaki o boğaza sürülen köpük, yani tıraş etme anlamı diyebiliriz. Bir halkin nüffahat. Tıraş etme ile tecrübe ediliyor, deneniyor. Yani buradaki nüffahat boğaza tıraş etmek için boğaz demişim. İşte bu yanağa sürülen arkadaşlar köpük. Yani üfleme buradan geliyor. O köpüğü tıraş etmek ile arkadaşlar, yüzü işte tıraş etmekle buradaki berberin bera'a ustalık, maharet, yeteneği tücerrabu deneniyor. Tecrübe olunuyor. Meçhul bir fiildir arkadaşlar. Tücerrib hangi babdan geliyor? Cerrabe yücerribu tef'il babından. Tef'il babından müzari meçhul yücerrib tücerribu meçhule çevirmek için buradaki aynel harfini fethalıyorduk. Tücerrebu şeklinde meçhule çevirdik. Peki bera meçhul fiil naibi fail alır. Naibi failidir bunun. Naibi fail. Peki arkadaşlar bera arkadaşlar berberin ustalığı. He, evet tabi burada iki tane mastar var arkadaşlar. Bera'a. Bera'a. Bera'a usta oldu. Bari. Mesela ustaya bari de deniliyor arkadaşlar. Usta inşaat yapan ise bera usta oldu. Peki buradaki arkadaşlar neye muzaf olmuştur? Kim? El-hallaku berber. Dolayısıyla buradaki bera'a failine muzaf olmuştur. Failine muzaftır. Ama bize neyi soruyor? Diğer mastarı bulmamızı istiyor. Bir halkın nüffâha. Evet şurası. Bir halkin. Halaka. Tıraş etti. Neyi? Nüffâha. İşte boğazı, köpüğü. Artık o nüffaha. Tıraş anlamı arkadaşlar. İşte o köpük, o suyun köpüklenmesi anlamına geliyor. İşte buradaki halk olan mastar tahtındaki halaka fiilinden en-nüffâhatayı mef'ul olarak almıştır. Dolayısıyla mastar mef'ule muzaf olmuştur. Vazzafe, vazafe, vazzafe tefil babından görevlendirdi, vazifelendirdi. Kim? Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Kimi? Nebiyyehu, nebisini, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ile? Bitebliğin nâsi, insanları tebliğ etmekle. Neyi arkadaşlar? Risala, evet, T mi diyeceğiz, T mi diyeceğiz arkadaşlar? Risalat. Canlı ders yapsaydı güzel bir soruydu. Risalat arkadaşlar. Risalat. Bakıyoruz. Cemi müennes salim. Mesafat gibi. Cemi müennes olan salim olan kelimelerin nasb alameti. Buradaki nasb haliyle. Neyi tebliğ ediyor? Risalatihi. Nasb alameti esreyledir. Asla tehu diyemeyiz. Asla arkadaşlar nasb halini arkadaşlar cemi müennes yapısındaki kelimeler nasb halini üstün ile alamaz. Daima esre olacaktır. Ama risalet olsaydı şöyle, evet, risale şeklinde tekil olsaydı o zaman risalete diyecektik, yani çoğul. Mesajlarını insanlara ulaştırmakla görevlendirdi Cenab-ı Hak peygamberi. Peki burada mastarı bulalım. Nedir arkadaşlar? Tebliğ-i nas, insanlara ulaştırmak. Tebliğ hangi kökten geliyor? Bab'tan, tef'il babından mastar sülasisi bellaga. Bellaga ulaştırdı. Kime? Ennase, insanlara. Dolayısıyla buradaki ennas tebliğ olan mastarın tahtındaki bella fiilinin mef'ulüdür. Muzafın ileyh olduğu için lafzen esreyle cer olmuştur. Mahallen mansuptur ve mastar mef'ulüne muzaf olmuştur. Bu son, evet. İkafü seyyara. Arabayı durdurmak. İkaf ve kafe kökünden geliyor. Pardon, ifal bağlı. Sülasisi ve kafedir. Ve kafe durdu. Ve kafe durdu. Bunu ifal babına naklediyorum. Ev kafe. Ev kafe durdurdu. Yani durdurma, park etme arkadaşlar. Park etme. Arabayı park etmek. İkaf burada müpteda. Beynen seyyarateyn. İki araç arasına aracı park etmek. Nedir? Amelun. İkaf müpteda. Ona bir haber arıyoruz. Amelun onun haberidir. Bir iştir. Nasıl bir iş? La yestati'uhu. Onu yapamaz. İllel, evet, illel mücidun. Evet, illel mücidun. Mücid arkadaşlar yani yetenekli, uzman demek. Mücid. Uzmanlar, ancak uzmanları nerede? Fil kıya, nerede uzman? Fil kıyadeti. Sürüşte. Sürüş, kıyade, sürücülükte. İki araç arasında aracı park etmek ancak sürüşte, sürücülükte, kıyadede uzman olanların yapabileceği bir iştir.
Peki burada mastarı bulalım arkadaşlar. Şimdi kıyade de burada mastardır ama kıyade burada görüyorsunuz isim tamlaması şeklinde gelmemiştir arkadaşlar. İkafü seyyara, arabayı park etmek. Hangi babtan geliyor? İf'al babından. Tabii ki burada sülasisi ev kafedir. Ev kafe. Buradaki vav harfi illet harfidir. Mastarın da arkadaşlar aslı nedir? İvkaftır değil mi? İvkaftır. Ancak burada vav sakin, vav'dan önceki yani makablinin ilal kaidesi yapıyoruz. Harekesi esre olduğu için buradaki vav'ı y'ye dönüştürüyoruz. Y'ye. İkaf. Evet. İkafu seyyare. İfal babından dedik. Peki evkafe durdurdu. Neyi? Seyyarete. Arabayı. İkaf olan mastarın tahtındaki evkafe fiilinden es-seyyara mef'ul olarak gelmiştir. Ancak muzaf muzafın ileyh olduğu için lafzen esreyle cerdir. Mahallen mansuptur. Mahallen mansuptur. Evet arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki mastar olan ikaf mef'ulüne muzaf olmuştur. Arkadaşlar derslerle alakalı yorumlarınızı yorum kısmında bekliyorum. Çok uzatmak istemiyorum. 20 dakika yeterli. Bu uygulamada böyle olsun. Bir sonraki uygulamamız yine boşluk doldurmacayla devam edeceğiz inşallah. Umarım konuları güzelce anlayabiliyoruz. Anlamadığınız yerlerin üstünde biraz dikkatli duralım arkadaşlar. Tekrar edelim, anlamaya çalışalım. Anlamadan geçmeyelim çünkü daha önümüzde 12-13 tane ünite var. Dolayısıyla geriye dönmek zor oluyor. İşin başında bu işi bitirmeye çalışalım anlayarak. Cenab-ı Hak fehminizi, anlayışınızı, idrakinizi, şuurunuzu ziyadeleştirsin. Anlamayı, anlatabilmeyi, en güzel şekilde ifade ve istifade edebilmeyi nasip eylesin diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.